Türkler Demir Dağı eritip Ergenekon'dan çıktıktan sonra baharın gelişini müjdeleyen Nevruz Bayramı yaklaşmıştı. Küçük bir oba bayrama hazırlanıyordu. Çadırlar süsleniyor, ateşler için odunlar toplanıyor, herkes heyecan içindeydi. Bu obada yaşayan iki çocuk, Alparslan ve Eymen en çok sevinenler arasındaydı. İkisi de macera dolu hikayeleri dinleyerek büyümüşlerdi. Bayramın gelişi onlar için yalnızca oyunlar ve eğlence demek değildi. Bu yıl, oba büyüğü Bilge Ata onlara özel bir görev vermişti. Bilge Ata, obanın en yaşlı ve bilge kişisiydi. O akşam, oba meydanında çocukları etrafına toplayarak onlara bir hikaye anlattı. Evlatlarım, Nevruz sadece baharın gelişini kutladığımız bir bayram değil, aynı zamanda yeni başlangıçların, dostluğun ve cesaretin de bayramıdır. Eski zamanlarda gökyüzü bize bir hediye vermiş. Onu bulan, obasına bolluk ve bereket getirmiş. Şimdi bu hediyeyi yeniden bulma vakti geldi. Alparslan ve Eymen gözleri parlayarak dinlediler. Bu hediye nedir Bilge Ata? Diye sordular. Bilge Ata gülümsedi. Onu ancak cesur ve akıllı olanlar bulabilir. Eğer gerçekten isterseniz sizi bu yolculuğa uğurlayacağım. İki arkadaş hemen kabul etti. Sabah ilk ışıklarla yola koyulmaları gerektiğini öğrendiler. Geceleri heyecandan zor uyudular. Sabah olduğunda ailelerinden izin alarak Bilge Ata'nın yanına gittiler. Ata onlara küçük bir kese verdi. İçinde kurutulmuş meyveler ve bir parşömen vardı. Bu, size yol gösterecek, dedi. Parşömende eski harflerle yazılmış bir bilmece vardı. Güneşin doğduğu yerde, gümüş suyun gölgesinde, yüce dağın sırrını bul, Nevruz ateşiyle ruhunu koru. Alparslan ve Eymen, bilmeceyi çözmeye çalışarak yola koyuldular. Doğuya doğru ilerlediler. Yol boyunca kuşların cıvıltısını dinleyerek ve rüzgarın estiği yönü takip ederek ilerlediler. Önlerinde uçsuz bucaksız bozkır uzanıyordu. İlk başta yolları kolaydı. Ancak ilerledikçe arazi zorlaştı. Otların arasından geçen bir tilki gördüler. Tilki genelde suya yakın yerlerde olur, dedi Alparslan.
Belki bir nehir bulabiliriz. Bir süre sonra karşılarına gür akan bir nehir çıktı. Gümüş gibi parlayan suya baktılar. Nehrin yüzeyinde güneş ışığı dans ediyordu. Eymen, bilmece gümüş suyun gölgesi diyor. Belki de burası, dedi Alparslan. Evet, ama burada ne arayacağız, diye düşündü Eymen. Sonra aklına bir şey geldi. Suyun en derin yerini bulmalıyız. Orada bir işaret olabilir. Nehir boyunca yürüdüler. Yol üzerinde birçok hayvanın su içmek için geldiğini gördüler. Bir süre sonra bir kayanın üzerine kazınmış eski işaretler gördüler. Bu, atalarımızın işaretleri, dedi Alparslan heyecanla. İşaretler kuzeye gitmelerini söylüyordu. Ancak karşılarında nehir vardı. Geçmeleri gerekiyordu. Nehrin sığ bir yerinden karşıya geçmeye karar verdiler. Sular soğuktu ama dikkatli adımlarla geçmeyi başardılar. Üzerlerindeki elbiseler biraz ıslanmıştı ama önemli değildi. Karşıya geçtiklerinde önlerinde uzanan düzlükte dinlenmeye karar verdiler. Gün boyu yürümüşlerdi ve karınları acıkmıştı. Bilge Atanın verdiği kurutulmuş meyveleri paylaştılar. Gökyüzüne baktıklarında kartalların süzüldüğünü gördüler. Eymen, belki de onlar bize yol gösteriyor, dedi. Geceyi ağaçlık bir bölgede geçirdiler. Ateş yakarak hem ısındılar hem de yırtıcı hayvanlardan korunmaya çalıştılar. Gökyüzü yıldızlarla doluydu. Alparslan, bu macera düşündüğümden daha zor olacak, dedi Eymen. Evet ama pes etmeyeceğiz, diye yanıtladı. Sabah olduğunda işaretlerin gösterdiği yöne doğru tekrar yola çıktılar. Önlerinde yeni bir macera bekliyordu. Kuzeye yöneldiler. Günlerce yol aldılar. Karşılarına karlı tepeleri olan yüksek bir dağ çıktı. Yüce dağ, bilmece bunu söylüyordu, diye bağırdı Eymen. Yorulmuşlardı ama devam ettiler. Dağa tırmandıkça hava soğudu. Yükseklerde, rüzgar kulaklarında uğuldayarak esiyordu. Alparslan, buralarda bir akarsu kaynağı olmalı, dedi. İlerlemeye devam ederken, yüksek kayalıkların arasından ince bir su kaynağının aktığını fark ettiler. Eymen, suyu bulduk. Gümüş suyun gölgesi burası olmalı, dedi. İkisi de kaynağa yaklaştılar. Eymen dikkatlice suyun kaynağını inceledi. Kaynağının tam ortasında, suyun içindeki taşlardan birinin üzerinde eski bir yazı vardı. Bu işaret atalarımızın izleri, dedi.
Alparslan taşı dikkatle inceledi. Yazı onları dağın zirvesine yönlendiriyordu. Ancak bu sefer suyun kaynağını takip etmeleri gerektiği yazıyordu. Suyun kaynağının çevresinde bir süre dolaştılar ve sonunda kaynaktan çıkan suyun taşıdığı taşların arasındaki bir kutuyu fark ettiler. Kutuyu dikkatlice açtılar ve içinden gizli bir kitap çıktı. Kitap sanki içinde eski bilgileri barındırıyormuş gibiydi. Eymen kitabı eline aldı. Bu, gökyüzünün hediyesi olabilir mi? O dedi. Hemen o anda kaynağının suyunda hafif bir ışıltı belirdi. Kitabın içinden hafif bir ışık süzüldü. İki çocuk birbirine baktı. Alparslan, bunu Bilge Ata'ya götürmeliyiz, dedi. Hızla obaya geri döndüler. Yolculuk boyunca gece gündüz yürüdüler. Gün batarken obanın görkemli görüntüsü ufukta belirdi. Aralarındaki heyecan ve yorgunluk karışmıştı ama gözlerinden mutluluk ve gurur okunuyordu. İleriye doğru adım atarken oba halkı onları büyük bir merakla karşıladı. Çocukların ellerindeki gizli kitap tüm gözleri üzerine çekmişti. Herkes bu iki cesur çocuğun ne kadar ilerlediğini ve ne kadar önemli bir görevi başardıklarını anlamıştı. Obanın meydanında Bilge Ata onları bekliyordu. Gözleri derin bir anlayışla bakıyor ama bir yandan da çocukların yorgun ama mutlu halleri karşısında gülümsüyordu. Çocuklar kitapla birlikte ona doğru yürüdüler. Bilge Ata kitabı dikkatle inceledi. Evlatlarım, bu sadece bir kitap değil. Bu kitap, atalarımızın bilgeliğinin ve Nevruz Bayramı'na dair eski geleneklerin simgesidir. Siz bu büyük sırrı çözerek obamıza çok önemli bir hazine kazandırdınız. Bu kitabı doğru şekilde kullanmak sadece sizlere değil, tüm halkımıza fayda sağlayacaktır. Alparslan ve Eymen gururla başlarını salladılar. Yorgun ama mutlu bir şekilde Bilge Ata'ya bakarak, bunu başarabileceğimizi hiç düşünmemiştik ama yolculuk boyunca öğrendiğimiz her şey bizi güçlü kıldı, dediler. Oba halkı bu haberle birlikte büyük bir kutlama hazırlığına girişti. Obadaki herkes çocukları ve başarılarını kutlamak için ellerinden geleni yaptı. Çadırlar renkli kumaşlarla süslendi. Nevruz ateşi için odunlar biriktirildi. Çocuklar ellerindeki kitabı diğerlerinden gizlemek yerine herkesle paylaşarak bilgeliği kutlamaya karar verdiler.
O akşam büyük Nevruz ateşi yakıldı. Ateş, oba halkının etrafında dev bir ışık halkası gibi yanıyordu. Herkes Nevruz'un anlamına uygun olarak dans etti, şarkılar söyledi ve eski zamanlardan gelen gelenekleri hatırlayarak hep birlikte kutlama yaptı. Alparslan ve Eymen, dans eden çocukların ortasında birer yıldız gibi parlıyordu. Onlar, cesaretleri ve akıllarıyla sadece kendi hayatlarını değil, obalarının geleceğini de şekillendirmişlerdi. Nevruz'un simgesi olan ateşin etrafında yaşlılar eski halk hikayelerini anlattı. Çocuklar büyük bir merakla bu hikayeleri dinlediler. Her biri atalarından öğrendikleri dersleri kendi hayatlarına nasıl uyarlayabileceklerini düşündü. Herkes birbirine daha yakın hale geldi. Dostluk ve dayanışma duygusu bir kez daha pekişti. Birçok kişi Alparslan ve Eymen'e hediyeler verdi. Kimisi el yapımı bir bilezik, kimisi de eski bir eşya hediye etti. Bilge Ata onlara eski bir deriden yapılmış çok değerli bir çanta verdi. Bu çanta gelecek nesiller için bir hatıra olsun. İçinde eski bilgileri, şarkıları ve gelenekleri taşıyan parşömenler bulunur. Seneler sonra bu çanta yeni nesillere bir yol gösterici olacak, dedi. Çocuklar, Bilge Ata'nın sözlerini büyük bir saygıyla kabul ettiler. Gecenin ilerleyen saatlerinde oba halkı büyük bir ziyafet sofrası kurdu. Herkes karnını doyurduktan sonra en güzel şarkılarını söylediler. Eymen cesaretini alarak ortada şarkı söylemeye başladı. Şarkısı, nehrin kenarındaki kartalların süzüldüğü anları, dağın zirvesinde buldukları sırları ve kitabı buldukları anı anlatıyordu. Bu şarkı, diğer çocuklar tarafından da öğrenilip söylenmeye başlandı. Böylece bu hikaye bir nesilden diğerine aktarılacak bir efsaneye dönüştü.